Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, sizlerle birlikte nasılsa işte e, doğal afetler oyunu oynuyoruz. Ne zamandır oynamıyordum arkadaşlar. Belki siz de istemişsinizdir diye. Doğal afetler benim üçüncü videomdu. E, şimdi gene bir doğal afetler videosu yapacağım. De, yapayım dedim. Ve arkadaşlar en sevdiğim de haritaya denk geldim. Kim itti lan beni? Birisi beni itti. Neyse sıkıntı değil. Şöyle şu gelen yeşile bineyim. Hadi hadi. Abo ben böyle mi gitsem acaba? Şaka ya şaka. Arkadaşlar. Ya bak. Ben ona buna buna. Buna da değil. Şuna bineyim. Lan. Arkadaşlar bug'a girdim. Tamam. Heh, hele şükür. Ama canım da bayağı bir azaldı ya. Bin şuna. Ha, birisinde virüs bulaştı. Neyse olmaz bir şey arkadaşlar. Aa, benim altımdakine tam. Tam da benim altımdakine şansa bak. Allah hiç kimseye bulaşmadan da geçer. Tam da benim arkamda virüsün başlaması çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Lan adamın orada işi ne? Arkadaşlar şuradaki adamı görüyor musunuz? Yıldızın üstünde. Zaten canı <coughs> Zaten canı bir gıdım kalmış. Orada duruyor ya. Hemen bu vagondan inmem lazım. Gerçi bir şey de olmaz ya, sorun değil. Bu da doğal afet yani. Doğal afet değil bu. Arkadaşlar kuzenim Semih'le de bu e, video gelecek. Bu oyunun videosu. Bu arada arkadaşlar kanalda yanlış bir şey yapmışım. İki kere kuzenimin. Aa böyle mi oluyor? Alkışlama gelmiş. Neyse arkadaşlar iki kere kuzenimin kanalını yap, oraya yapmışım. İnşallah sıkıntı değildir de. Um, arkadaşlar onu düzeltebiliyor muyuz? Düzeltebiliyorsak yorumlara yazın. Aha, öldüm ben de.
Lan. Gidemeyeceğim mi? Heh, tamam. Yani kuzenimle bu oyunun videosunun gelmesini istiyorsanız en az bir on like gelsin arkadaşlar. Gelmezse bu oyunun videosu gelmez. Tamam ya, sıcakta dur diyor. Ben de zaten çok sıcak bir yerde olduğum için. Hem böyle en ucunda. Aa, hayır. Yanlışlıkla atladım ya. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bekledim. Bu. Tamam. Eğer hayatta kalmak istiyorsan bir şeyin içine bineceksin. Ya bu bindi. Neyse biz de böyle dururuz. Sıkıntı değil. E duracağız da inşallah öyle çok kötü bir şey olmaz. Daha da afet olacak, acaba ne olacak? Tamam, ben binebilirim. Süremiyorum da öyle duralım. Ha tamam ya, yangın. Yani bizim yakınlarımızda başlamadığı için yangın. E bu. Neyse ya, buraya kadar gelmez en azından. Yani, de, değil mi? Arabanın içinde güvenli. Arabam taşıya geldi aklıma. Binsem mi hemen? Bence ineyim. Aha, araba gitti. Dur gitti. Dur. Ve hiç canımın gitmemesi normal bir şey. Bunun içine saklan. Ha, araba kül oldu, döküldü.
Ya bu binaya bak. Nasıl da dökülüyor. Neyse ki kazandık. Okul. <coughs> Okul geldi. Şu, şuradaki bu benim sınıfım değil. Bekleyin. Buradaki benim sınıfım. Tamam. <laughs> Öyle en ortaya oturalım. Orta değil de olmaz bir şey. Şöyle bakın. Ya Allah'ım. Virüs. Yani virüs de benden başlamadığı için. Hiç bu oyunda virüs benden başlamadı. İnşallah yakınlarımda da dışarıda başladı. Bu okulun çatısı nasıl yapılmış? Hmm. Hmm. Ve arkadaşlar bu oyunun kardeşimle de gelmesini istiyorsanız bir on like atın. Yani bu oyunun kardeşimle gelmesi çok yüksek. Bu okulu dolaşalım değil mi? Tuvalete girelim. Yapalım, çıkalım. <laughs> Bu buraya kadar gelmiş. Sınıfta ben güvenliyim. E ben kazandım, ben de kazandım. En yakışıklı benim. Ya benim kazanmam normal ama beni en sonlardan almışlar işte. Yakışıklı olduğuma rağmen şu tipe bak be.
Ya bak, doğru düzgün bir doğal afet olsun. Hava kapandı. Aşağı inelim. Sel olabilme ihtimali var. Hiç sel olursa da yukarıya çıkıyorduk da neyse. Sel olursa zaten şuna çıkacağım. Buna çıkacağım. Nasıl? A abo! Bismillah. Böyle bir anda geldi ya. Öyle bir ödüm koptu ki. Hmm. Çok gerçekçi yapmışlar artık. Böyle. Neyse ki bizim olduğumuz binada bir hasar yok. Abo! Ben bu şom ağzımı yakışıklı olduğuma rağmen şom ağzım gene açıldı. Kilitlemiştim oysa ki. Ama gene de olsun, burası çok güvenli dışarıya rağmen. Binada sorun olarak sadece o var. Başka bir şey yok. Anana. Buraya gelsek de yeter. Burada dursak da yeter. Ve şuna bir şey olmuyor. Ha. Hemen canımı yenileyim. Bir şey olmaz da işte. Yenileyelim biz gene de. Belki nerede bir şey olur. Canımızı yenilemek lazım. Bir el daha yapalım. Ondan sonra bitirelim değil mi?
Tam bir yere çıkılmıyor. Burada da çok kolon varmış. Bak kolon var dedim ya. Şimdi deprem ya da depreme yakın bir şey olacak oyunda. Neyse ki Tarsus'ta fay hattı yok. Da ben deprem dedim, deprem oluyor ya. Çok şam ağızlı değil miyim ben? Kaç nokta kaç acaba oluyor? Bu canım gitmeye başladı bile benim. Toprak kayıyor. Aha bina gitti. Ben bir daha bu şam ağzımı açmayayım ya. Ya bitti ya. Bir bitmedi. Kahramanmaraş'taki gibi. Çok kötü sallanıyor. Çok. Arkadaşlar hani yarın belki video gelebilir dedim ya. Hem belki hem de e, bel belki gelirse Minecraft videosu gelir. Hani şu cana bak. Yenile oğlum. Yenile lan. Cana bak. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.